Şu anda da geri iniyoruz Sevr mağarasından. Geri iniyoruz. Kısım kısım video alacağım. Resulullah'ın izindeyiz. Peygamberimizin izinde. Devam ediyoruz. Ta tepeye kadar çıkmıştık. İki mağaranın ikisini de ziyaret ettik. Ve şimdi geri iniyoruz. Geri iniyoruz, geri iniyoruz, geri iniyoruz. Adam kürekle bizi resmen düzeltecek. Vallahi var ya. Ya bak.
Maşallah.
Ayaklar kaymasın. Kaydığı anda hızlı inersiniz.
İç taraftan yürüyün, iç taraftan. Dış kenardan yürüyün.
Fenerleri yakmayın. Gözünü şey yapar. Gelin gidelim.
Sizin ne işiniz var burada? Gidin evinize.
Ya lan ne işin var?
Ya.